Arkadaşlar like atın, abone olun. Şimdi en iyi okuyuşu söylemeyi söyleyeceğim. İlk önce en kötü bu. İki kardeşler. Bu sefer daha iyisi. İki, iki kardeşler. Şenay ile daha iyisi de bu. İki kardeş Şenay ile Şermin iki kardeştir. Daha iyisi de bu. İki kardeş Şenay ile Şermin iki kardeştir. Şenay Şe sekiz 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 bu kadar iyi okuyun işte. Böyle sesiniz ya bitsin bu kanal ya.